3. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rush'ın birinci bölümünde. Merhaba, ben Minecraft Kralı. Bugün sizlerle Rush oynuyoruz. Bugün yanımda Harun var. Merhaba kanka.
Merhaba.
Bugün sizlerle Rush oynuyoruz arkadaşlar. Rush geleceğini söylemiştim. Videoları depoluyorum yavaş yavaş bilgisayarımda artık. 5 tane gold geldi kanka bu arada bana. Videoları işte yavaş yavaş depoluyorum arkadaşlar. İşte depoluyorum.
Adamlar da gelmeye başladı.
Tamam abi, gelsin onlar. Gelecekleri varsa gelecekleri de var. Neyse ben hemen birazcık şey alayım.
Şöyle bu okşu patlatalım.
Hemen. Kanka yemeğe ihtiyacın var mı? Yemek alayım mı sana? He?
Abi adam ok manyağı oldu.
Yemek alayım mı sana?
Yemek var aga bende.
Tamam aga, ben o zaman birazcık...
Golden Apple olabilir.
Tamam. 3 tane golden apple getireceğim sana birazdan ama bekle biraz. Biraz bekle. Evet arkadaşlar, Rush videosu geleceğini söylemiştim sizlere. Diğer videolarımda zaten anlayacaksınız. Hani duymamışsınız da belki ben bu videoyu önceden yüklemiş olabilirim. Olabilir ya. Şöyle şey yapalım. Bunu şöyle, bunu böyle.
Adamın canı bayağı biraz.
Şöyle abi. Anladım kanka demek istediğini de. Şöyle. Harun benim çok iyi arkadaşlarımdan birisi. En iyi arkadaşlarımdan birisidir. Bunu da söyleyeyim yani. Bir de Umut var.
Teşekkür.
O da en iyi arkadaşlarımdan birisidir.
Kanka blok getirsene.
Getireyim kanka. Bir tek getirebilirim. Bekle bir dakika. Ben düzenleme çekeyim şöyle bir. Al kanka. Kanka. Çok boktan merdiven yapmışsınız. Heh, tamam. Al şunu.
Kanka adamlar geldi.
Geldi. Geldim.
Gerçekten geldiler.
Oha. Abi adamlar bayağı gelmiş. Daha bir kere sıktım. Kanka şunu alsaydım be.
Hı?
Şunları al. Oo.
Of.
Al ya. Bana geliyor. Hah tamam, bana oklama yeri yapmışsın, eyvallah. Adamlar gelmiş lan.
Kırak yolu kırıyorum kanki.
Kır kır. Da gidek lan, gel gidek gel.
Yok kanka yok, hiç riske atma aga.
Aa bende 3 tane golden apple var. Kırma dur. Dur.
Kanka hayır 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 hayır.
Bende 3 tane TNT var. Yani şu an patlatabilirdik yani.
Dur kanka çık. Şimdi değil aga, şimdi değil.
Hani şimdi bir daha onlar fakirleşsin biraz.
Biraz daha.
Şurayı kapat. Aa, birazcık noob gibi okuyabilirim. Kusura bakmayın ama elimden bu geliyor. Hemen okuyayım şöyle. Abi bir kere değsem yani hesap tutturabilirsem şöyle bir.
Şöyle birazcık daha. Aynen abi.
Bunlar ezik ya. Bunlar çok iyi.
Hadi bloklar göreyim. Abi ezik deme şimdi bizi yenerler nerede? İnşallah da video çıkar arkadaşlar. Abi bir kere vurdum. Hadi. Adamlar şu an hiç yerlerinden oynayamıyorlar. Benim gibi böyle zıplayarak kurabilirsiniz. Optifine'ınız varsa yapabilirsiniz. Ama zaten önce Optifine var. Ben şöyle kendim oklama yerleri yapayım abi. İki yandan da. Şöyle merdiven. Şöyle merdiven. Tamam abi. Şöyle bir tane korumalık. Adamlar inşallah gelmiyor bize doğru. Kanka adam yol yapmaya geliyor ve öldürdüm onu. Noob'lar.
Bunlar buna bağlı ama yeşil takım iyi.
Kanka ağlatacağız onları değil mi?
Ha?
Ağlatacağız onları değil mi?
Ha geliyor.
Bloklar almaya gitti de.
Vurdum abi iki tane.
Helal.
Üçüncü.
Oha. Adam yeteneklerini iyice kaybetmeye başladı lan.
Ben diyorum aga okçuyum diye. Okçunun yerini boşuna demiyorum.
Helal. Lan.
Bu ne abi ya?
Adam tabi.
Ya bu ne?
Kanka adamlar. Ana bir kere vurdum orada. Ananı sikeyim. Kanka yol niye kırdın ya? Kırmasaydın keşke. Diğer adamı da gelişmiş.
Hı?
Kanka bence bunlar Skype'li konuşuyor. Bence.
Olabilir.
Kanka bunlar beni ikili combo yapıyor. Bence gel dokla.
Geldim aga dur.
Aga.
Geldim.
Aga geldi.
Geldim abi. Şimdi var ya ben o bir.
Aga ağzına verdim adamı. Ağzına verdim abi.
Ezikler aga.
Benim atalarım okçuluklarla bilir lan. Ağzına verdim abi. Ben şöyle bir abi. Kanka burası benim yerim artık. <laughs> Ama adamlarla aynı zaten olduk ve benim artık belim ağrımaya başladı. Yani harbiden de belim ağrımaya başladı. Aa bak. Şu an mavi. Maviye gitseydik şu an mavi ölmüştü. Bak mavide tüm noob'lar toplandı.
Mavi öldü aga.
İşte mavi dedim ya. <laughs> Onların ölümüne sebep oldum.
Go kanka. Kanka adamlar şu an yerlerinden çıkmıyor. Yok abi birisi geldi dur. Kanka yer yapıyorlar. Yok kanka ben buraya da bir yer yapayım. Ana ben fazla yukarı çıkamıyorum.
Yol yapayım abi.
Kanka kazmasana. Yol yapma yok. Yol yapma. Yapma. Adam ok atacak. Anam niye kırıyorsun? Kırıyor şimdi. Vurdum bir kere. Bir kere daha vurdum.
Vurdum.
Hadi. Kanka go. Go kanka.
Go go go.
Ben go oğlum ben de. Ay kanka go deme. Yok go yapma, go yapma tamam go. Go tamam boş ver. Kanka adam geliyor. Lan İbne. Lan oğlum niye ikili yapmadın lan? Lan. Yarım saat.
Kanka dur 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 korumalı.
Kanka şey yap. Neydi? Şu kazmayı ver. Kazmayı ver hele be. Kazmayı ver kazmayı.
Dur bir dakika.
Bak. Lan adamlar geldi, kazmayı ver.
Dur.
Lan adamlar.
Al kazma al.
Son zamanında veriyorsun var ya. Sen de adamları kokla bari bir yerlerde. Kanka adam aşağı düştü. <laughs> Yani daha doğrusu kendisi düştü. Benim heyecanımda. Bak kanka iyi izle. Ya bizim diğer mal ne yapıyor ya? Biz burada cebelleşiyoruz.
Mal işte.
Şurası senin oklama yerin ha. Tamam abi burası böyle iyi. Adam bize troll çıkmasın. Adam yol yapsın abi. Evet, yap.
Kazmayı versene aga.
Al aga. Aga al. Aga bizim adam düşecek. Kaç. Kaç lan. Aga aga ne yaptın? Aga aşağı düşüyordum.
Vurdum.
GG. Lan gelin lan. Tamam abi. Aga sana nokta. Çünkü onun bir daha götü yemez yani çıkmaya. Oraya niye koydum? Heh. Kanka kendin oklama yeri yapabilirsin bence.
Kanka biliyorum çok az blok getirsene. Ya amına koydum nasıl vurma vurma yeter artık. Vurdum bir kere. Bu da beni iki kere vurdu. Abi adamlar en taşıyla yapmış. 3 tane TNT'yi aldığımız iyi oldu.
Yol yapıyorum aga.
Aga bekle. Aga yapma sakın yapma. Dur aga.
Aga yapak.
Aga yap. Go. Abi diğer yerde bize yapmaya çalışıyor.
Kanki.
Hani ne? Aga adam da bize yapıyor.
Aga.
Abi yeşil de bize gelmeye çalışıyor. Abi biz kalalım, yol yapmayalım, yolu kır.
Biz abi şurayı alalım aga.
Abi biz orayı almak lazım da işte ne yapacağım? Gel lan buraya. Abi sana sıkmaya çalışıyor, dikkat et. Aga niye kırdın? Tamam boş ver tamam. O da bu arada ölmeye gitti. Aga bana blok lazım, blok getirsene.
Al al al. Attım.
Nerede? Ha alayım.
Şurada şurada.
Dur tamam. Dur. Bekle kanka. Ben de bunu okuyacağım kanka. Kanka şuradan da oklama yeri yapayım. Tamam aga. Tamam aga, götümüz sağlamda.
Abi.
Şimdi aga var ya. Hadi bakalım. Minecraft kuralının gücünü bilmiyorum. Arkadaşlar. Evet. Hani şu adamı vursak. Abi şu sarılar bizi oklamasın.
Ya bizim adam ne yapıyor ya?
Bizim adam var ya, biz şu an iki kişiyiz. Bizim adam bir bok yapmıyor.
İşte.
Kanka sen okla. Ben bir şeyler alacağım geleceğim. Kanka. Oğlum ben bu adamı tokat... Ha tamam. Abi ben bu adamı tokatlarım. Yemin ediyorum tokatlarım ya. Lan Golden Apple'ı alayım mı sana?
3 tane var aga ama.
Harcamadım mı hala? Ben harcadım, iki tanesini yedim. Dur sana da çakmakla TNT yapayım ben. TNT çakmak yapayım. Sen daha şey gelsin. Attır lan.
Kanka sarılara gidek bak.
Kanka sallara git.
İki kişi var aga. Gel abi gidiyoruz.
Gidiyoruz abi.
Gel aga.
Geliyorum aga. Aga sana TNT ile çakmak getiriyorum aga.
Bana getirme abi, ikimiz gidelim.
Aga işte. Sen de TNT olsun benim de. Al.
Hadi gel. O blok yok.
Abi adam sana ok atıyor, kaç.
Blok ver, blok ver, blok.
Al sen şunu.
Golden Apple'ı yiyip mi gitsek? Blok ver.
Dur. Al.
Kanka blok yok.
Al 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 al.
Adamlar AFK aga.
Aga go. Aga go. Aga go.
Golden Apple ye.
Dur burada yiyemem de. Burada yerim ben.
Kanka değil.
Lan abi. İyice abi kaç. Heh. Yatak ben oraya koydum kaç.
Öldüm ben.
Ben ölmedim. Patladı abi.
Patladı mı?
Aynen.
Ha?
Patladı. İyice abi. Gel gel.
Kanka ama şey lazım ya.
Kanka şeyler bizi doğru geliyor. Geliyor.
İtem lazım ama bende hiçbir şey yok.
Aga gel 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 gel. Dur gelme gelme. Sen dur ben sana vereceğim aga. Aga. Aga hemen gelmen lazım. Aga 15 tane demirim falan var. Aga onlar sana okla. Dur geliyorum abi. Şimdi okla basayım. Geliyorum aga. Dayan aga.
Kılıcımı yapayım da.
Ulan bir de aşağı düşüyormuşum. Lan düşmeyeceğim. Heh tamam.
Ben zırhımı kılıcımı yapıyorum.
Kanka chest'e bir sürü eşya koyuyorum, al onları. Alıyor musun? Chest'teki.
Yay falan yok mu?
Ya vallahi oğlum senin kafana göre takıl işte. Bunlar geldi.
Çok iyi çok iyi. Tamam. Kanka hepsini doldurma ya.
İki tane de chest var kanka. Bunları da şöyle koyayım abi. Çok iyi. Abi 15 tane demir var bak. Dur 15 tane demir alayım da. Birazcık TNT yapayım. Biraz da golden apple yapayım. Öyle değil mi abi yani? Kendimize bakalım yani. Ulan 5 tane şey aldım. Kanka silver var mı?
Ne?
Silver. Silver.
Silver var sandıkta.
Ha tamam. Al.
Aa burada sandık varmış.
Hı, ben de koydum onu.
Kanka şu sandıktakileri.
Sandıkta gold var. Kendine çakmak alıyorsan al. Ben sana golden apple alayım kanka. Al 2 tane golden apple. 3 tane de TNT. Al kanka kazmanı da vereyim.
Çakmağım yok ama. Kazma var kazma var.
Çakmak şeyde var. Chest'te var. Altın. Of lan her şey karıştı. Niye atıyorsun bana? Kanka dur ben yukarı çıkayım şimdi buradan.
Çakmak nerede yapılıyordu?
Abi bizim adamın ta aklına vereyim hemen.
Abi iyice yaklaşmışlar bize. Abi go. Abi kendini şey yap. Yani kendini geliştir.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ama hemen şey yok da. Hani kendini geliştir biraz.
Geldim, geldim, geldim.
Mal lan bu adam. Dur F4 var. Abi bir tanesi base'e dolaşıyor. Bir tanesi de böyle habire saldırıyor ve aşağı düşecektim kanka. Çift yerine caps lock'a basıyormuşum.
Bakayım neredeler? Keser miyiz ya bunları?
Kanka oradan git. Şey, oradan şuraya gel, şuraya gel. Şuraya gel kanka. F3 artı A çek.
Ne?
F3 artı A çek.
Onu ben de biliyorum. Niye çekeyim oraya?
Canım onu adamlar nerede bak yani. Öğren yani ha. Adam şu an gitti kanka.
F3'ü ben de biliyorum da.
Yol yapabiliriz. Ben yol yapıyorum gel. Kanka adam çıktı. Oo. Gelme lan. <laughs> Kanka TNT atsana oradan bir ya.
Bakayım adamlara. Kanka biri bir dakika. Yeşilde iki kişi, yeşilde kanka biri kanka öbür odada, biri öbür odada, alırız ya.
Abi bizim adamın neydi?
Kanka gidek ya. Bunlar var ya ezik ama.
Hayır gelme gel gel buraya. Dur ezik de biliyorum da. Yere gel.
Yemek yapacak.
Koru geleni.
Ay, yemek.
Okla yani. Bizim yere gelmesinler. Sen koru. Sonucu Allah belanı vermesin. Kanka gel. Kanka blok getirsene. Bana bayağı bir blok lazım. Bayağı bir.
Ne lazım?
Kanka ikisi de şu an adalarında. Blok lazım bana.
Bende var aga, gidiyoruz. Gidiyoruz hadi gidiyoruz abi.
Kanka ben yol yapıyorum aga.
Ha, artık gidelim ya.
Gel gel. Gel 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 gel. İkisi de adasında da.
Evet abi.
Gel aga. Abi niye sürekli aga diyoruz ya?
Ne yapalım?
Allah Allah Ahmet aga. Türkçe takıntılı oyuncu gibi. Gel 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 gidiyoruz gel. Gel dur. Allah.
Yeşil mi patlatmadık? Ha yeşilmiş.
Aynen şey.
İkisi de orada mı?
Aynen. Şu an var hiçbir şeyleri yok abi.
Öldüler mi? Var nasıl yok?
Kanka gel gel yani yatağını kaplamamışlar mallar.
Vurdum aga.
Aga vur iyice.
Patlatayım yolu.
Patlatma oğlum. Ben Golden Apple yiyeceğim şimdi.
Vurdum aga.
Ya şimdi gelin lan.
Vurdum. Vurdum.
Hadi.
Ölecek.
Hadi. Abi adam bayağı. Vur lan. Aha GG.
Öldü.
Go.
Öbürü öbürü öbürü.
Go abi go go. Go lan gel gel gel.
Golden Apple.
Abi git de dur. Tamam dur geliyorum. Abi onu da öldür.
Oha!
Onu da öldür. Abi onu da öldür.
Bu nerede?
Onu da öldür. Canım çok az. Lan öldür öldür.
Oh be!
GG arkadaşlar. Abi kaç.
Oh!
GG. GG. Evet arkadaşlar, bugünkü Rush videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Rush oynadık. Harun'la beraber. Ben bu videonun çıkmayacağını zannediyordum. Yani bu oyunu kazanamayacağımızı zannediyordum. Ama kazandık. Çok güzel bir şekilde taktik yapa yapa.
Ve ilk, yani sadece şimdi oynadık ilk defa.
İlk Rush videomuz ve yani YouTube'da ilk Rush videosu değil ama yani biz bu oyunun taktiklerini nasıl yapılacağını hepsini öğreteceğiz. Hani İsmet DG nasıl yaptı, Hunger Games taktiklerini öğretti. Hani biz de bunun nasıl taktiklerini öğreteceğiz. Neyse arkadaşlar, gel Harun yanına. Gel Harun yanıma. Lobide misin? Rush kapısının önüne gel kanka.
Lobi kaçtasın?
Lobi 3'e gel kanka gene. Lobi 3 gel.
Lobi 3'te zaten.
Heh. Gel şimdi kanka. F5, F5 yapalım. F1 yapalım. C yapalım. Neyse arkadaşlar, kendinize bakmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber Rush oynadık. Bana yorum, beğeni, abone olmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.